Kaldı.
Merhaba arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Ben Cihat, bugün sizlerle
20 saniye kaldı.
bunu halledeceğiz. Filtreleri düzenle. Bastırma düzeyi.
Güzel.
Tamam. İyidir.
Ben babaya çıkarım ha.
İyi.
Düzgün otur.
Tamam.
Düzgün otur.
Şimdi bir 5 yaparım.
Kapat bacaklarını.
5 iyidir. İnşallah güzel geçer.
Ben de vurdum ha. Anne.
Tamam arkadaşlar, bir ses kapatacağım, hemen gelirim.
Cihat. Artık şu pompalıyı seç ya. Anne.
Ne senin göz?
Maç bitti.
Tamam, ben halledeceğim.
Bir dakika ben çıkayım. O zaman ya şu pompalıyı al ya. Ahmet, yüklenmişse değişir mi? Hadi.
Tamam, bekle.
Pompalıyı al. Uçak. Hadi. Senin yüzünden bağlantı gelmiyor ya.
Ya ben bir maç yapayım. Abi çekeceğim. Babanı çekmezsin de.
Kapanıyor kapanıyor.
Ben Kürşat.
Bak senin yüzünden açılmıyor.
Bak.
Bak. Peki.
Tamam. Dayı ben anlamadım. Hocam ben anlamadım.
Yok. Hocam ben anlamadım. Olmuyor. Tamam. Başlıyorum. Başladım. Oynuyorsunuz mu? Kuzenlerim de var.
Yok, ben oynamıyorum.
Tamam, ben tek başıma giriyorum o zaman. Yusuf sen de mi oynamayacaksın?
Oynayacağım. Ben oynamayacağım. Ben PlayStation oynayacağım diyor.
Tamam arkadaşlar, ben her zamanki gibi tekim. Benle niye kimse oynasın ki?
Hayır. PlayStation açılır. Açılmış Süleyman. Kolları bozdu. Hayır, Cihat video çektiği için.
Bir kişi düşmüşüz. Adam beni yenmiş.
Sen önüne geçtin bak. Bu da ister kara yüzük yanı vermiyor.
Tekrar başladık oyuna.
Tamam.
Gel lan buraya.
Sen alırsan oyna, ben oynamıyorum. Tamam. Telefonu alabilirsin.
Sakat kaldım. Oyun sesini kısacağım. Tamam.
Ya niye PlayStation açılmıyor?
Bilmiyorum.
Ben açılır.
Kardeşimle orada.
Giriyor.
Oğlum sesler bug'a girdi. Açıp kapatmam mı lazım acaba?
Açılır da Fortnite'a bakıp yüklenmişse. Yusuf. Yusuf açılırsa hemen Fortnite yapacaksın.
Tam var bir kişiyle ben vurayım.
Yo, ben açılışa atlatacağım.
Takım kötü. Yok.
Bence araba oyunu oynayalım. Sıra. Yok, ben sen
Hayır yapma.
Yusuf da senin güzel bir. Şimdi açılırsa da.
Sen benden kill çalıyorsun.
Aha.
İzle, vuruş çek yapacağım. Ben ölsem de adamı öldürürüm baba. Sıfır izleyici var. Sıfır izleyici var. Oğlum niye sıfır kişi izliyor? Deli olacağım.
Allah açılır.
İnşallah. Oyun sesi birbirine girdi zaten. Konuşmak bile istemiyorum.
Bir izleyici var. Kim izliyor ona da bakamıyoruz.
Rapor edersin.
Bir izleyici. Lan maç başlamış.
Beni sor.
AVM'yi al.
Aa çok güzel. Ne? Bakın.
Ya onu vurmam lazım benim. Sesim çok kötü gelebilir.
Ben babamı çağıracağım. Bu böyle olmaz. Ben babamı çağıracağım.
<laughs> Elhamdülillah.
Ha!
Gelen de yok ki buraya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kullansam mı? Drone atmayak. Bak adam buradaymış. Ben biliyorum. Hardcore'da fazla koşamıyoruz. Elimizde bombayla yazacağız. Bir ölmese zaten şaşacağım. Hadi lan 5 vs 1 atayım. Bak tam zamanında. 3.01. Adam biz de böyleyiz. Biz de böyle bir kralız baba. Hasarımı kontrol etmem lazım. 4000. İnanılmaz kötü. Geberin lan. Hepiniz geberin. Bana geri zekalı.
Kilitlerimin hepsini çaldılar. 330. Benim için kötü. Bir Valorant yazak.
Baba bak.
Girek.
Televizyon nokta.
Can.